Yeme çok para gelmiş. Yemin tanesi olmuş 250 bin lira. Mala bakmak biraz zordur.
Ne satıyorsunuz bugün?
Çiğ dana satıyoruz.
Fiyatlar?
Fiyatlar 16 bin lira.
Çifti 16 bin lira.
Evet.
Nasıl, satışlardan memnun musun?
Yok abi, satışlardan memnun değiliz. Hiç
Maliyet yüksek,
Durgun mu fiyat?
memnun değiliz.
maliyet, yem, ham madde yüksek.
Yem bağlı, ham madde bağlıdır.
Saman olmuş kaç para, mazot olmuş kaç para? Biz çiftçiliği bırakmıyoruz, çiftçilik bizi bırakıyor.
Heh.
Biz hayvancılığı bırakmıyoruz, hayvancılık bizi bırakıyor.
Bırakıyor.
Arazim var, motor, traktörüm var
Mecburiyetten mi satıyorsunuz?
Var.
ama mazotum yok.
Mazot yok.
Ne yapacağız?
Evet.
Yok yok yok.
Ver ver, tarlayı kaldırmasıdır, mazot 11 lirayı buldu baba, yem 250 lira.
Ver ver. Yem 250 lira oldu abi ya.
Bir hayvanın günlük maliyeti nedir?
Bir hayvan.
Tavuk etiyle aynı fiyatta satılıyor.
Heh.
Evet.
Kırmızı etle beyaz et aynı, 40 günlük tavukla aynı satılıyor.
Aynıdır, aynı aynı.
Bırakacağız, bırak, satsak bırakacağız da.
Bırakacağız.
Ha biz bırakmıyoruz, hayvancılık bizi bırakıyor.
Abi. Ondan bahseder misin?
Çifti 15-16 lira gidiyor. Gene kurtu yani şimdi tamam 16 milyar para olarak bir şey değil ki abi ya.
Kurtarmıyor, kurtarmıyor.
Dolar kaç para?
Kurtarmıyor. Dolar olmuş 17 milyon abi.
17 lira.
Bundan
Dolar olmuş 17 lira abi.
Hesapla günlük bu hayvan ne yiyor?
Bu mal günde 3 torba yem yiyor abi. Günde 3 torba yem yiyor. 750 bin lira.
750 milyon. Saman hariç. Çobanlığı da bize kalsın.
Onun da çobanlığı da yani bize kalıyor onun çobanlığı da.
günde ne kadar dedin yiyor?
3 torbayı
3 torba, 3 torba. 750 bin lira.
Oo.
Ya.
700 desen ayda 21 milyar sadece yeme veriyor.
Yeme veriyoruz.
Maliyet yüksek. Ramazan abi bunlara.
Dolar oldu 17 bin lira. Bir çeyrek altın alırsın. 2000 1750 2000 liraya biz çeyrek altın alıyoruz. Bu nereye gidecek? Ne olacak peki bunun sonu, bu Kars'ın sonu?
Kars danası birinci sınıf orijinal dişi dana. Fiyatlar düşük, yemler pahalı. Alım yok şu aralar.
Nedir şu an bunların çifti?
Bunların çifti 11,5 lira istiyoruz, alan yok.
Çifti 11,5 lira.
Evet. Alıcı yok.
Nedir durum piyasa?
Piyasalar kötü, yem fiyatları çok artmış. Millet artık yem yediremiyor hayvanlarına. Allah yardımcımız olsun, başka ne diyelim. Hep inekten başka bir şey satılmıyor. Kars hayvan pazarında hep inek.
Bu boğa şu an 25 bin lira. Kaç kilo gelir bu? 600 kilo et veriyor bu boğa.
Merhaba, ben Hakan. Kars Digor ilçesine ikamet ediyorum. Varlı köyünde.
Varlı köyünde.
Siz kendiniz de az önce şahit oldunuz. Durum ortada. Şimdi her şeye zam gelmiş. İnsanlar zaten döviz üzerinde herkes hareket ediyor. Çiftçi zaten kan alıyor. Bundan önce de çiftçinin sıkıntıları vardı. Bu sıkıntıları da bunlar eklenince, bu döviz kurları eklenince insanlar şu an ne yem alabiliyorlar, ne saman alabiliyorlar. Adam bizim için önemli olan ticaret, bu işin ticaretini yapan insanlar değil. Bu işin üretimini yapan insanlar. Onların durumu gerçekten çok kötü. Şimdi burada gördüğünüz hayvanların çoğunu zaten üretici şey yapıyordu. Şimdi üretici yem alamıyor, inek besleyemiyor. Bu sefer adam gebe ineğini az önce kendiniz de gördünüz, adam gebe ineğini getirip satıyor. Şimdi bu adam üretmese bu ülke nasıl kalkınacak? 90 lira aldığımız yem şu an 250 lira. Ondan sonra sadece bir de girdi maliyetleri var, geçim sıkıntıları var insanlarda. Kendiniz de görüyorsunuz, para dönmüyor, sattıklarımızı geri yerine koyamıyoruz. Bu sefer insanlar bunalıyor. Benim diyeceğim budur. Zaten her şey göz önündedir. Türkiye genelinde birebir zam almayan sadece hayvandır. Şimdi diğer girdi maliyetleriyle eşleştirirsek bir ineğin 5 lira satılan ineğin şu an 11 lira olması gerekiyordu. Yani olması gereken buydu. Ama piyasada öyle büyük bir hareketlilik yok. Ya olsa bile zaten kendi masraflarını kurtaramıyoruz biz. Peki bu ne olacak? Hani bu nereye kadar gidecek? Bu insanlar ne olacak? Şimdi hani geleceği biz çürütüyoruz. Tamam, şimdi mal satılabilir, inek satılabilir, hayvan satılabilir. Ama biz ne yapıyoruz? Gelecek bırakmıyoruz kendimizi. Ya hayvan çeşitleri erkek dana 10 bin liradan tut 20 bin lira kadar erkek dana satılıyor.
Çifti.
Evet.
İnek zaten danayı doğuran inektir. İneğin tanesi de 3000 lira gidiyor. Hala aynı, hala aynı. Bundan 10 yıl önce de 3000 liraydı. Yine 3000 liraya gidiyor.
Süt sektörü gitmiştir.
Yani şimdi üretici sektörü. Ben demek istediğim üretici sektörü bitti. Yani ticaret yapan adam zaten her şekilde bu işi yapmasa da gider başka şekilde aracılık yapar, kazanır. Yalnız üreticinin durumu gerçekten vahim. Bunu dile getirin. Her yerde siz de getirin.
Hayırlı yolculuklar.